Ey kardeş, Filistin'e, Kudüs-ü Şerif'e sahip çıkınca Arap, Doğu Türkistan'a sahip çıkınca Türk olmuyorsun. Mesele ırkçılık değil ki. Mesele insanlık, mesele adamlık ve mesele İslami hassasiyet. Senin sorunun ne mi? Şahsiyetin oluşmaması ve kimlik sahibi olamaman. Ha, bu bayramda şeker bayramı değil, şükür bayramı. Rahmete, mağfirete erenlerin, cehennemden azat olmak isteyenlerin bayramı. Peki sen neyi istiyorsun? Düşündün mü? Yok öyle üç kuruşa bir şeker. Bu ömür de biter. Ne yapmalı? Hakkın, hakikatin, mazlumun yanında olmalı. Dikkat et, mazlumun ahı tutmasın. Kurtarırsa onun duası kurtarır. Vesselam.
Bilal-i Habeşi garibi bir köle.